Değerli veliler ve sevgili çocuklar, Sınıf Akademi'ye hoş geldiniz. İlkokul düzeyindeki konularda, derslerde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İlk olarak okuma öğretimiyle başlayacağım. Okuma öğretimine başlarken biz okuma öğretiminde neler yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Okuma öğretimi yaparken ilk olarak sesleri tanıyoruz. Sesleri tanıdıktan sonra sesi hissetme çalışmaları yapıyoruz. Ve sesi hissetme çalışmalarının ardından hece ve kelime çalışmalarına geçerek sesi noktalıyoruz. İlk olarak birinci grupla başlayacağım. Birinci grup seslerle başlayacağım. İlk grup seslerimiz hangileri? Onları bir hatırlayalım. İlk grup seslerimiz E, L, A, K, I ve N sesleri olarak 6 ses var ilk grupta. Bu 6 sesin ben ilk olarak ilk 3 sesini, yani bu grubu iki parça halinde anlatacağım sizlere. İlk grubun ilk 3 sesini anlatacağım önce. E, L ve A seslerini. Bunlarda hece sayıları az. Önce E sesinin sesi hissetme çalışmalarını yapacağız. E sesiyle başlıyorum. Yani sesin nerelerde kullanıldığını, bu sesleri hangi durumlarda kullandığımızı, sesi nasıl hissedebileceğimizi anlamak adına yaptığımız bir çalışma bu. E sesi şeklini, yazılış şeklini asla unutmamamız gerekiyor. Bu sesimizin ismi E sesi. Bu sesin ismi E sesi çocuklar. Unutmuyoruz, E sesi. E sesini nerelerde kullanıyoruz? Mesela elma sözcüğünü söylerken elma sözcüğe E sesi ile başlıyorum. Elma sözcüğünü söylerken sözcüğe E sesi ile başlıyorum. Ya da gemi derken G, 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 G kelimenin ortasında E sesini kullanıyorum. Ya da anne derken anne kelimeyi E sesi ile bağlıyorum. Yani kelimeyi E sesi ile bitiriyorum. Kelimenin sonunda diyorum. Elmada E sesi kelimenin başında ilk ses, gemide E sesi ortadaki ses, başta, ortada. Anne sözcüğünde ise E sesi kelimenin son sesi olarak görüyorsunuz. İkinci sesimiz L sesi. Bakın bu harf olarak söylediğimizde L harfi diyoruz ama biz bunu ses olarak öğreniyoruz. Sesleri öğreniyoruz. Buna ses olarak L sesi diyorum. L.
Şimdi bakalım, hissedelim sesi. Lamba derken ilk sesim L, lamba. L sesiyle kelimeye başlıyorum. Yani lambada L sesi kelimenin ilk sesi. Elma sözcüğünde L sesine bakalım. El, L, E diyorum önce, sonra L diyorum. El, elma. Yani L sesi elma sözcüğünde kelimenin ortasında olarak görülüyor. Bir diğer sözcüğüm el sesi, el kelimesi. El kelimesini söylerken, yani eli söylerken e, l, e, l. Kelimeyi L sesiyle bitiriyorum. L sesiyle bağlıyorum. Bir diğer sesimiz A sesi. A yazılışını lütfen unutmayalım. E, L, A. A sesi buradaki görselde görüyorsunuz. Burada bir ay görseli var. Ay derken ay, ay. Yani kelimenin en başında A sesini duyuyoruz. A, Y, A, Y. Kelimenin ilk sesi A. Burada bir kalem görseli var. Kalem görselinde yani A sesini nerede kullanıyorum ona bakalım. Kalem, K, K, K. Bakın A'yı hissetmeniz gerekiyor. K, A, K, lem. Ortada söylüyorum A sesini. Kalem sözcüğünde A ortadadır. Burada bir imza attım. Bu imzanın A sesine bakacağız. İmza, imza. A'yı nerede bağladım? A'yı kelimenin son sesi olarak söyledim. İmza. Bakın elmada da en sonda. Elma, A ile bitiriyorum kelimeyi. Burada sesi hissetmemiz çok önemli. Nerelerde, nasıl kullandığımızı bilmek çok önemli. Şimdi bu E, I ve A sesleri ile ilgili hece çalışmalarına ve kelime çalışmalarına bir bakmak istiyorum. E sesiyle başlayalım yine. E, L ve A sesleriyle yazabileceğimiz heceleri ben burada sıraladım. E sesi. Buna E diyoruz. Şeklini unutmuyoruz. E sesi. Bakın okuma yazma öğretiminde aslında birleştirmek çok kolay. Sadece biraz kulak vermek ve anlayarak dinlemek gerekiyor. İlk sesi her zaman uzatıyorum ya da ilk heceyi her zaman uzatıyorum. İkinci heceyi ya da ikinci sesi bir çırpıda okuyorum. Yani bunu uzatacağım, E'yi uzatacağım, L sesini bir çırpıda okuyacağım.
El, el, L direkt çıkacak. El, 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 el. L, L. E sesini tek seferde söylüyorum. E, L, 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 L ve L. L ve L hecelerini oluşturdum. L, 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 L. Şimdi A sesine bakalım. Bu sesimiz A sesiydi. A, A şeklini unutmuyoruz. Unutmamaya gayret ediyoruz. A sesi. A sesini uzatacağım. Yani ilk sesi her zaman olduğu gibi uzatacağım. İkinci sesi bir çırpıda okuyacağım. Al, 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 al. Bir müddet sonra ikisini de kısaltarak okuyacağım. Al, al, al. İlk sesi uzatıyorum yine. La, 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 la. Bakın ilk sesi uzatıyorum. İkinci sesi bir çırpıda okuyorum. La, la. Şimdi bir müddet sonra dediğim gibi bu şekilde uzatarak ses birleştirmeyi kavradıktan sonra iki sesi de bir çırpıda okumaya başlayacağım. La, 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 al, la. Şimdi buradan bir daha okuyalım. El, L, al, la. El, L, al, la. Türkçe'de kelimeler ve cümleler sesler ve hecelerden meydana gelir. Sesler bir araya gelip heceleri oluşturur. Heceler kelimeleri ve kelimeler cümleleri oluşturur. Cümleler de uzun metinleri oluşturur. Bir daha tekrar edelim. El, L, al, la. Şimdi buradan kelimeleri okumaya çalışalım. Dediğim gibi kural yine aynı. İlk heceyi uzatıyorum ya da ilk sesi uzatıyorum. İkinci heceyi ya da sesi bir çırpıda okuyorum. E, la. E, la. Bakın burada la hecesini görmüştük. Buna la diyorum artık. Bütün gördüğüm l ve a sesi yan yana geldiğinde la diyorum. La diyorum, la diyorum, la diyorum. E, la. E, la. Bir müddet sonra ikisini de kısaltarak, yani bir çırpıda okuyorum. Ela, ela, ela.
La, le, la, le, la, le. Bakın burada L hecesini görmüştük. L hecesini görmüştük. La, le, la, le, la, le. Buraya bakalım. Ne demiştik bu heceye? La hecesi demiştik. La, la. Burada uzatacağım. La, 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 la. Kısaltıyorum. Bir çırpıda okuyorum tümünü. La la, la la, la la. Şimdi baştan tekrar edelim. E sesi, L, L, A sesi, al, la. Kelimelere bakalım. Ela, lale, lala. Son bir tekrar daha yapalım. E, L, L, A, al, la. Ela, lale, lala. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük burada tamamlıyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.